Merhabalar sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi bugün de hatırlatmamızı yaparak modelimize geçelim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni bırakıp yorum yazmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Sizlerden gelen beğeniler ve yorumlar doğrultusunda ben de kendime yön veriyorum arkadaşlar. Buna göre modeller hazırlamaya çalışıyorum. Ayrıca benden yapmamı istediğiniz modeller olursa yine bana Instagram adresim Bir Miktar Sevgi'den ulaşabilirsiniz. Oradan atarsanız elimden geldiğince sizlere de yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Şimdi geçelim bugünkü modelimize. Bugün yine tek sıradan oluşan iğneden tığa çevirdiğim güzel bir model paylaşımı yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Modelim tek sıradan oluşacak ve yapımı çok zor olmayan, görüntüsü de harika olan bir model paylaşımı olacak. 22 numara tığ kullanıyorum ben. Sizler hangi tığı kullanıyorsanız o tığ ile devam ediniz. Yine kum boncuklarım var elimde. Bu kum boncuklarım 12 dal şeklinde satılan, şöyle göstereyim, hafif dikdörtgen şekilde olan boncuklar arkadaşlar. Şimdi aynı renk olan yine bir kum boncuk daha göstereceğim sizlere. Bu aradaki ayrımı yapabilin diye. Bakın bu da kum boncuk, 12 dal şeklinde satılan aynı renk. Bu da kum boncuk fakat bakın şöyle yakından göstereyim. Bu yuvarlak olan, tamamen yuvarlak olan kum boncuk arkadaşlar. Bunu kullanamayız bu modelde. Çünkü buna göre, dikdörtgen olana göre bu boncuk daha ince, içerisinden zincir geçiremeyeceğiniz küçüklükte bir kum boncuk. Dediğim gibi ikisi de kum boncuk olarak satılıyor. Her iki boncukta en küçük boy olarak satılan kum boncuktan bu yuvarlak olan, bu hafifçe dikdörtgen olan, bunu kullanacağız modelde. Ya da açık şekilde satılan 0,8 numara boncuğu da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Onu da boncuk iğnesiyle dizerek aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Bugün ben bu boncuğu tercih ettim. Altın sarısı renginde mürdüm yazmam var arkadaşlar elimde. Yine mürdüm yazısı olan bir ipim var. Numarası yok. Üstünde sadece mürdüm yazıyordu arkadaşlar. Bu ipi kullanacağız. Yazmamın tığ battısını da ikişer zincir çekerek öncesinde oluşturdum. Sizler de ön hazırlığınızı bu şekilde yaptıktan sonra bir de üzerinden ütüyle geçerseniz modelinizi o şekilde uygulayın arkadaşlar ki modeliniz daha düzgün olsun, daha zarif dursun diye modelleriniz. İpimi de her seferinde hatırlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Öncesinde mutlaka bu şekilde çekip gerdirip esneme payını gideriyorum. Bütün modellerimi o şekilde uyguluyorum. Sizler de buna dikkat ederseniz modellerinizin daha güzel olduğunu kendi gözünüzle görmüş olacaksınız. Şimdi ipimizi tığımızda sabitleyelim.
Bir tur çevirdim, bir zincir çektim. Yazmamı aldım. Ben herhangi bir tığ battıdan giriyorum arkadaşlar. Sizler köşe noktasından 5 santim ilerisinden başlarsanız 5 ya da 10 santim fark etmez, o aralıkta başlarsanız modellerinizin daha güzel olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bir tane sık iğne ile girişimi yaptım. 3 tane zincir çektim. Bir tığ battı yaptım. Bu şekilde. Şimdi iki defa tığıma ipimi doluyorum. Sıradaki tığ battıdan giriyorum. Bakın hemen yanındaki tığ battıya girdim. İpimin ucunu aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki şeklinde çıktım. Bir küçük yuva oluşturdum. Hemen yuvamın içerisine iki tane sık iğne yapıyorum. İğneden tığa çevirdiğimiz bir model yapıyoruz arkadaşlar. Burada 7 tane zincir çekeceğim arkadaşlar. 7 zincirimi çektim. Yuvamın içerisine giriyorum. Sık iğne şeklinde sabitliyorum. Beyaz zemin üzerinde daha görünür olacak sanırım model arkadaşlar. Burada 7 tane zincirimizi sık iğne şeklinde sabitledik. 4 tane zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. Buradaki zincirli noktamın boşluk noktasından girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Modelimin düz yüzünü çevirdim. Hemen giriyorum. Tığ ortadaki yuvanın içerisine sık iğne şeklinde sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektik. Bakın iğne oyası formunu vermek için arkadaşlar. Tığda da elimizden geldiğince benzetmeye çalışıyoruz. 4 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Hemen arka noktadan giriyorum. Pardon, tepe noktasından giriyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Tepe noktasından girdim. Sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Çevirdim. Hemen yine orta yuvamdan girdim ve sabitledim. Tekrar bir sık iğne daha yapıyorum. 2 sık iğnemiz oldu yan yana. Bakın şöyle sinek kanadı formunu vermeye çalıştık iğne oyasındaki gibi arkadaşlar.
Devam ediyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıdan girdim. Pardon, 3 zincir arkadaşlar çekiyoruz. Sıradaki tığ battıdan giriyorum. Sık iğne şeklinde sabitliyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Bir tane boncuk kaydırıyorum. Burada ilmeğimi çıkarttım. Şu kısmı sıkı bir şekilde iki parmağımla tuttum. Boncuğumu aldım. Yukarıdan aşağıya doğru tığıma taktım. İlmeğimi aldım. Boncuğumun içerisinden geçirdim. Bakın burada boncuğu bu şekilde tığımıza, pardon zincirimize aktarmış olduk. İlmeğimizin yönünü düzelterek tekrar tığımıza takıyoruz. Sıradaki tığ battıdan girdim ve sabitledim. Devamında 2 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıdan giriyorum ve sabitliyorum. 2 defa doladım. Şöyle gösterelim yapmış olduğumuz kısmı da. 2 defa tığıma ipimi doladım. Sıradaki tığ battıdan girdim. İpimin ucunu aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Dikkatli bir şekilde yavaş yavaş, sonra 2 şeklinde toplam 4 defa da çıkmış oldum. Hemen yuva içerisine giriyorum. 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Aynı yuva içerisine girdim. Küçük bir kirpik oluşturduk. 4 zincir çekiyorum. Arka tarafını çeviriyorum modelimin. Geliyorum. Zincirli kısmın boş noktasından, boşluğundan girdim. Sık iğne ile sabitledim. Burada bakın şimdi şuraya geçiş yapacağız arkadaşlar. 4 tane zincir çekiyorum. Hiç çevirmiyorum modelimi. Burası ters kısmı. Şöyle geliyorum. Buradaki sinek kanadının şöyle boşluk noktasından bakın şöyle zincirle ayıralım. 8 zincirli noktanın tepe noktasından boşluktan girdim. Sık iğne ile sabitledim. Hemen çeviriyorum düz yüzünü. Geldim buraya 2 tane sık iğne yaptım yan yana. 7 tane zincir çekiyorum. Zincirimi boşluk noktadan girdim, kapattım. 4 tane zincir çekiyorum, çeviriyorum. Yine boşluk kısmından girdim, sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim, düz yüzümü çevirdim. Şöyle toparlayalım birazcık kenara doğru. Ortada yer açılsın. Yine boşluk noktadan girdim, kapattım ve bir sinek kanadı daha oluşturmuş olduk bu şekilde bakın. Modelimizin başlangıç aşaması arkadaşlar. Tek sırada ilerleyen oldukça geniş bir model olacak. Tekrar 7 tane zincir çekiyorum.
Yine boşluk noktadan girdim ve sabitledim. 4 zincir çevirdim modelimi. 7 zincirli noktaya girdim. Boşluktan kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Çevirdim düz yüzümü. Buraya girdim. Aynı kısımdan sabitledim sık iğne ile. Yanına bir sık iğne daha yaptım. Bu şekilde ikinci sıramızdaki, yani üst sıramızda, bakın iki sıra gibi gözüküyor ama tek sırada gidiyor arkadaşlar. Buradaki sinek kanatlarımızı yaptık bu şekilde. Devamında şimdi şurayı tamamlayacağız. 8 zincir çekiyorum tekrar. 8 zincirimi çektim, geldim buradaki yuvanın orta noktasından girdim, boşluk kısmından sık iğne ile sabitledim. Buradaki sinek kanadımız da bu şekilde tamamlanmış oldu. Tekrar 7 zincir, bir sinek kanadı daha yapıyoruz buraya. Sabitledim sık iğne ile 4 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Yaptığım buradaki küçük kirpiğin içine girerek sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Çevirdim. Buradaki yine orta yuvamdan girdim. 8 zincirimi sabitledim. Bu yuvadaki ikinci sinek kanadımız da bu şekilde oluşmuş oldu. Hemen yanına bir sık iğne daha yapıyorum ki sinek kanadımız dik dursun. Bu şekilde. Şimdi 3 zincir. Sıradaki tığ battıdan giriyorum, kapatıyorum. Dibinde değil. Bakın aynı yuva içerisine girmedim, aşağıda tığ battıda. Sıradaki tığ battıdan kapattım. 1, 2, 3 tane zincir. Bir boncuğumu kaydırıyorum. Aynı şekilde tığımı çıkarttım. Bakın yukarıdan aşağıya boncuğumu taktım. İlmeğimi aldım. Boncuğumu bu şekilde zincirime aktarmış oldum. Dediğim gibi burada ya ikinci boy boncuk kullanmalısınız arkadaşlar, ya da dizi şeklinde satılıyorsa mutlaka dikdörtgen formunda olan boncuğu kullanmalısınız. Videonun başında gösterdim boncuklarımı. Sıradaki sık iğneden girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki tığ battıdan girdim, kapattım. 3 tane tığ battı yaptık arada. Bir tanesinde boncuk var, sağ ve solundakinde yok. Devamında tekrar iki defa tığıma doluyorum ipimi. Sıradaki tığ battıdan giriyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2, Ve sonra 2, toplam 4 defa da çıktım. Bakın bir yuva oluşturduk. Küçük bir yuvamız oldu. Devamında 2 tane sık iğne yapıyorum yaptığım yuvanın içerisine girerek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Aynı yuvada girdim ve kapattım. Sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Çevirdim modelimin ters yüzünü. Hemen yaptığımız sinek kanadının içine girdik. Sık iğne ile sabitledik. Şurada ipimi bir düzelteyim ben. Evet, ipim bulaşmıştı arkadaşlar. İpimi düzelttim. Şimdi 4 zincir çekiyorum burada. Geliyorum. Buradaki ters yüzünden ilerliyoruz. Bakın burası başladığımız kısımdı. Şuradaki sinek kanadının hemen boşluk noktasından girdim. 4 zincirimi bu şekilde sabitledim. Evet, sık iğne ile sabitledikten sonra çeviriyorum modelimin düz yüzünü. Hemen yapmış olduğumuz 4 zincirli noktadan girerek 2 tane yan yana sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Aynı noktadan girdim ve sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar çevirdim modelimi. Şuradaki yaptığımız 7 zincirli noktanın boşluk noktasından girdim ve kapattım. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çektim arkadaşlar bakın. Bir tane boncuk kaydırdım. Boncuğumu bu şekilde ipime aktaracağım zincirime. Yukarıdan aşağıya tığıma taktım. İlmeğimi de aldım. Bu şekilde zincirime geçirdim. İlmeğimin yönünü düzeltiyorum ve geliyorum şuradaki sinek kanadının tepe noktasından girdim. Sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 3 tane boncuk kaydırıyorum. Yine ilmeğimi bu işlemi dönmeden yapın arkadaşlar ki zincirinizde boncuklarınız daha kolay geçsin. Burada ilmeğimi bir miktar büyütüyorum. Yukarıdan aşağıya 3 tane boncuğumu tığıma takıyorum. İlmeğimi de alıyorum. 3 boncuğumu bu şekilde, isterseniz bunu üçünü birlikte de yapabilirsiniz. Tek tek de yapabilirsiniz arkadaşlar. 3 boncuğumuzu bu şekilde zincirimize aktardık. Burada modelimizi çeviriyoruz düz yüzünü. Burası düz yüzü modelimizin. Boncuğun hemen böyle geldim.
Bu sağ elimin tarafından girdim, sık iğne şeklinde sabitledim. Bu şekilde. Devamında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Geldim aşağıdaki yuvada 8 zincirimi sık iğne şeklinde sabitledim. Böyle sinek kanadı formunu almış oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Tekrar aynı yuva içerisine girdim ve sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Yaptığım kirpiğin içine sık iğneyi de sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çevirdim. Böyle sıkıştırıyoruz hafifçe. Aynı yuva içerisine giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Hemen yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. Burası eğer size arkadaşlar yeterli gelmezse bu alan, burada 5 zincir de çekebilirsiniz. Fakat ben 4 zincir çektim. Biraz daha böyle çok aralı durmasın diye modelim. Burada şimdi 8 zincir çekiyoruz. 8 zincirimi geliyorum. Şöyle aşağıdaki yuva içerisinde kapattım. Böylece burada yarım kalan sinek kanadımızı da tamamlamış olduk. Bakın şu şekilde. Tekrar 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir aynı yuva içerisine girdim, kapattım. 4 zincir çevirdim modelimin ters yüzünü. Yaptığım yuvanın içerisine girdim, sabitledim 4 zincirimi. 8 zincir çekerek 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Tekrar döndüm düz yüzünü. Buradaki sinek kanadımızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Hemen yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Bakın o kadar dik duruyor ki arkadaşlar, böyle hiç eğilme yapmıyor. Bu şekilde birazcık yapımı zor olabilir, zorlayabilir sizi alanlar küçük olduğu için. Fakat burada daha yuvaları geniş tutarsanız daha büyük, daha geniş duracaktır. O zaman da iğne oyası formunu kaybetmiş oluruz arkadaşlar. 3 zincirimi buradaki yuva içerisine değil sıradaki tığ battı içerisine girdim, sabitledim. 1, 2, 3 zincir, tekrar bir boncuk kaydırıyorum. Boncuğumu yine aynı şekilde ipime aktarıyorum. İpimin yönünü düzelterek devam ediyorum.
Sıradaki tığ battıdan girdim, sabitledim. 3 zincir. Sıradaki tığ battıya girdim, sabitledim. Tekrar 2 defa doladım. Yine yuva oluşturarak devam edeceğiz arkadaşlar. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 şeklinde toplam 4 defa da çıkmış oldum. 2 tane sık iğne yapıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip yine aynı şekilde devam ediyoruz modele arkadaşlar. 4 zincir, tersini çevirdim, sabitledim. Bakın bu şekilde. Burada 1, 2, 3, 4 zincir, yine şuradaki bağlantı noktamızı yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Hiç zincir çekmeden çeviriyorum. 2 tane sık iğne yapıyorum yaptığımız yuvaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir sabitliyorum. Orta yuvadan girerek 1, 2, 3, 4 zincir çeviriyorum. Sinek kanadımızın bu şeklini yapmış oluyoruz. Şimdi burada yine 1, 2, 3 zincir, bir boncuk kaydırıyorum. Boncuğumu yukarıdan aşağıya tığıma taktım. İlmeğimi de aldım, içerisinden geçirdim. Şimdi bir üst kısımdaki bağlantı noktamızı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın burada sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yine 3 boncuğumuzu kaydırıyoruz. Boncuklarımı yukarıdan aşağıya tığıma taktım. İlmeğimi aldım. Bu şekilde zincirimi aktardım. Çevirdim modelimin düz yüzünü. Hemen boncuğumun yan tarafından giriyorum. Boncuk ara kısımda kaldı. Kapattım. Sabitledim bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Buradaki yarım kalan sinek kanadımızı tamamladık. 1, bakın şöyle gösterelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7 zinciri kapattık. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben şimdi çok daha fazla vaktinizi almadan burada bırakayım. Bakalım şöyle yaptığımız kısma. Şöyle parmağımın üzerinde göstereyim. İğneden tığa çevirdiğimiz model yapım aşaması bu şekilde arkadaşlar. Sanırım bu kadar yeterli olmuştur yapımını anlatabilmek için. Şimdi model tam olarak ortaya çıksın diye ben bunu kamera arkasında bir miktar daha ilerleteyim. Son halini birlikte görelim. Modelimi ilerlettim, ütüledim ve geldim.
Çok böyle ütüye de ihtiyacı olan bir model değildi arkadaşlar açıkçası. Çok düzgün bir şekilde çıktı elimden model. Çok güzel dimdik duran bir model oldu. İğne oyası gibi böyle zincirleri de çok fazla çekmedik. Sıkı yapmaya çalıştım şuradaki, özellikle şu yuvalardaki zincirleri ki dik dursun diye. İstediğim sonucu elde ettim arkadaşlar. İğneden tığa çevirdiğim bir modeldi. Oldukça başarılı oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Detaylı bir şekilde video içerisinde bütün püf noktalarını anlatmaya çalıştım. Sizler de anlattığım şekilde yaparsanız benimkiyle aynı olacaktır modeliniz. Hiçbir zorluk yaşamazsınız videoyu dikkatli bir şekilde izlerseniz arkadaşlar. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. İyi günlerde kullanırsınız. Boncuklarım da arkadaşlar videonun başında belirtmiştim. Yuvarlak olan boncuklar değil de hafif dikdörtgen olan 12 dal şeklinde satılan boncukları kullandım ben. Sizler de ister aynı benim kullandığım boncuğu kullanın ya da 0,8 numara boncuk kullanarak da bu işlemi yapabilirsiniz. Mutlaka içerisinden zincir geçirebileceğiniz boyutta bir boncuk kullanmalısınız. Bunu da hatırlattıktan sonra çok fazla anlatabileceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Ütüsünü de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çok rahat, kolay bir ütülemesi var. İçten dışa doğru ütüleyerek yapıyorum ben modellerimi. Ütü bezi kullanmanıza gerek yok. Herhangi bir solma, bozulma yapmaz. Bu modeli ister düz yazmalara, isterseniz kenarı desenli, ortası boş yazmalara uygulayın. O şekilde de çok çok şık duracaktır arkadaşlar. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Bana destek olmak için lütfen yorum yazmaya, beğeni bırakmaya devam ediniz. İlerleyen zamanlarda yepyeni modellerde buluşuncaya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça ve de sağlıkla kalın.